Evet arkadaşlar, CryptoKing kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlere kullanıcıların oynayarak kazandığı, becerilerini sergileyebildiği ve çeşitli zorluklarda yarışabildiği eğlenceli bir platformun incelemesini yapacağız. Detaylı coin incelemeleri serisinin bu incelemedeki konu dotmoovs projesi olacak. Haziran 2021'de piyasaya sürülen dotmoovs, kendisini Metaverse yarışmalarına sahip bir spor uygulaması olarak tanımlıyor. Bu incelemede dotmoovs mobil platformunu ve yerel Move belirtecini daha yakından tanıyacağız. Platformun bazı yenilikçi özelliklerine ve dünyanın her yerinden gelecek vadeden sporcular için oyunu nasıl değiştirdiğine bakacağız. Ayrıca spor endüstrisinde blockchain'in artan varlığını ve NFT'lerin platformda oynadıkları rolleri inceleyeceğiz. Evet arkadaşlar, eğer bu kanalı ilk defa izliyorsanız kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Tekrardan hoş geldiniz, haydi başlayalım. dotmoovs, kullanıcıların birbirlerine meydan okuyarak becerilerini sergileyebileceği ve çeşitli spor dallarını seçerek ödüller kazanabileceği blockchain tabanlı bir rekabet platformu olarak karşımıza çıkıyor. Platform, rekabeti, kişisel gelişim ve spordaki becerilerin ilerlemesi için bir itici güç olarak gördüğünü söylüyor. Aynı zamanda spor yapan herkesin de bildiği gibi alanınızda iyi olsanız da para kazanmanız için çok fazla seçenek olmadığı bir gerçek. Hatta sporcular için harcadıkları enerji sonunda para kazanmalarından ziyade daha çok para harcadıkları bir mecra haline geldi. Tabii ki burada sporcuların kendilerini geliştirmeleri için vakit ve nakit harcamaları gerekiyor. Çünkü bunun eğitim, ekipman satın alma, mekan kiralama, abonelikler ve seyahat gibi birçok masrafı var. dotmoovs platformu ise profesyonel ve amatör sporcular için yaptıkları sporu sürdürülebilir kılmak istediklerini söylüyorlar. Kullanıcılar Play to Earn sistemiyle yetenekleriyle para kazanabilecek ama bunun hangi seviyede olacağı biraz da platforma duyulan ilgiyle orantılı olacak. Platform kullanıcılarına kazanç sağlamanın dışında farklı avantajları da olduğunu belirtiyor. dotmoovs ile beraber mesafelerin çok bir önemi kalmıyor aslında. Dünyanın neresinde olursanız olun iki spor sever kolayca birbirlerine meydan okuyabiliyor ve becerilerini birçok insanla paylaşabiliyorlar. Bildiğiniz üzere TikTok gibi mecraları çok fazla insan kullanıyor. dotmoovs, TikTok gibi uygulamaların muadili olmasa da insanların yeteneklerini sergileme konusunda benziyor diyebiliriz. Aynı zamanda insanların buradan çeşitli şekilde ödül kazanmaları sağlanıyor.
Buna videonun ilerleyen kısımlarında daha detaylı olarak değineceğim. Dotmoovs platformunda rekabetleri izleyen ve kullanıcılar arasındaki pozisyonları tespit etmek için iki aşamalı algoritma kullanan bir hakem yapay zekası kullanılmış. Bunun platformda adaleti sağlayacağını ve kullanıcıların birbirlerini kopyalamasının önüne geçmesini planlıyorlar. Ardından ikinci yapay zeka oyuncunun becerisini ölçmek için puanlamada kullanılacak bir algoritma ile sağlanılacak. İşin güzel tarafı tüm bunlara kameralı telefona sahip herkes tarafından kolayca erişilebilecek. Dotmoovs böylece dünya genelindeki coğrafi sınırlamalardan, farklı para birimleri kısıtlamasından ve insanların becerilerini değerlendirme fırsatlarının eksikliğinden bütün kullanıcılarını bir nevi kurtarıyor diyebiliriz. Kullanıcıların bu deneyimi yaşamak ve kazanç sağlamaya başlamaları oldukça basit hale getirilmiş durumda. Uygulamayı indirdiğinizde kolayca kısa bir zamanda her şeyine hakim olabiliyorsunuz. Şu an uygulama yeni sayılabilir. İçine eklenecek ekip tarafından söylenen birçok özellik mevcut. Yakın bir tarihte dans kategorisinin yüklenmesi bekleniyor. Takipçilerini oldukça meraklandıran bu özellik hakkında detaylı bilgiyi videonun ilerleyen kısımlarında sizinle paylaşacağım. Ama şimdi size biraz oyun hakkında bilgi vermek istiyorum. İlk olarak mücadeleye katılmak için bir topa sahip olmanız gerekiyor. Bunun ise iki yolu var. Mağazadan NFT olarak sahip olabileceğiniz gibi bir başka kullanıcının topunu kullanabilirsiniz. Ama kazanırsanız kazancı paylaşmak zorundasınız. Aynı şekilde sizler de sahip olduğunuz topu başka kullanıcıların kullanmasına izin vererek buradan kazanç sağlayabilirsiniz. Aynı zamanda kullanıcılar platformu takip ederek belirli zamanlarda yapılacak etkinliklere katılıp top kazanabilecekler. Platform bu konu hakkında detaylı bilgiyi şu ana kadar vermemiş olsa da bu ayın en çok sayısını yapan oyuncusu gibi hedefler koyup kullanıcılarına toplar hediye ederek teşvik etmeleri bekleniyor. Dotmoovs kullanıcıları oyunlara dahil olan oyunculara ve bahis miktarı gibi oyun kurallarına izin verilen ölçüde karar verme hakkına sahip olabilecekler. Oyun modları arasında parti, takım, solo ve profesyonel sezonlar bulunuyor. Bu sezon oyunlarında kazananlar ödül havuzunda biriken ücretlerden belirli miktarlarını ödül olarak kazanacaklar. Başarılı olan kullanıcılar sadece havuzda toplanan ödüllerden değil, ayrıca platformun yüksek rütbeli oyunculara özel olarak hazırladıkları NFT'leri kazanma şansına sahip olabilecekler. Kullanıcılar bu NFT'leri isterlerse OpenSea gibi NFT pazar yerlerinde satabilecekler. Şimdi biraz da Dotmoovs'un yerel belirteci Moov Token hakkında konuşmak istiyorum. Moov Token'ın oyun içi ücretleri ödemek ve oyuncuları ödüllendirmek olmak üzere platform genelinde başlıca iki temel görevi olacak. Kullanıcılar mücadelelerinde sonuç ne olursa olsun belirli miktarlarda Moov Token kazanabilecekler. Ayrıca kullanıcılar Moov Token'larını NFT veya daha fazla Moov Token kazanmak için stake edebiliyorlar. Evet arkadaşlar, token dağılımından da bahsetmek istiyorum. Moov tokenlarının %32'lik bir kısmı özel ve genel satışlarda satıldı.
Toplam tokenların %24'ü ekosistemin büyümesi için pazarlama ve ortaklara ayrıldı. Diğer bir %24'lük kısım ise Dotmoovs'a likidite sağlayacak fona tahsis edildi. Burada geriye kalan %20'lik payın %10'unu ekip alırken geriye kalan %10 Dotmoovs'un temel rezervine gitti. Evet arkadaşlar, dotmoovs platformu şu an kısıtlı imkanlara sahip olarak gözüküyor. Ekip ise platformun büyümesi için çok sayıda yeni özelliklerin eklenmesini planladıklarını söylüyorlar. Geçenlerde projenin CEO'su Pedro ve CEO'su Salome takipçilerin de merakla beklediği dans eklentisi için açıklamalarda bulundu. Mart ayının sonunda çıkarmayı planladıkları bu eklentiyi bir ay kadar erteleyerek 29 Nisan 2020'deki Uluslararası Dans Günü'ne kadar yetiştireceklerini ifade ettiler ve kullanıcılarından özür dilediler. Dans eklentisini birçok kullanıcı merakla beklediği için bu tarihe kadar ve hemen sonrasında fiyatta sert hareketler bekliyorum. Bu konuya çok dikkat etmenizi öneririm. Evet arkadaşlar, incelemenin sonuna yaklaşırken bu proje hakkında yorumlarımı da paylaşmak istiyorum. Dotmoovs, takipçilerine rekabet edecekleri küresel bir ağ oluşturarak etkileşimi oldukça kolay bir hale getirmiş olduğunu söyleyebilirim. Çünkü burada kullanıcıların ihtiyacı olan tek şey kameralı telefonları olacak ve tüm katıldıkları yarışmalardan ödül kazanabilecekler. Dotmoovs ekibi blockchain teknolojisini spor endüstrisine entegre ederek birçok avantajı elde etmeyi planlıyor. Şu an çok temel seviyede ve belirli bir kitleye hitap ediyor olarak düşünsem de zamanla ekip tarafından yapılacak hamleler yakından izlenmeli diye düşünüyorum. Her eklenen yeni özellikle beraber kullanıcılarını artırması olağan gözüküyor. Biz bu projeyi yakından takip edeceğiz. Gerek Twitter gerek YouTube kanalımız üzerinden bu bilgilendirmeleri sizinle paylaşacağız. Bu yüzden eğer takip etmiyorsanız bizi Twitter üzerinden takip ettiğinizden emin olun. Ve özellikle videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Cüzdanlarınızın her daim yeşil kalması dileğiyle.